Ve bu gece ay Peker hala söylene söylene <laughs> gitmiş, hiç gitmek istemedi, bizden ayrılmak istemedi. Ve bu geceki son konuklarımız Esra Kazancıbaşı Öztekin, hoş geldin.
Onu da alsaydık.
Kendisini zaten Habertürk ekranlarından çok yakın bir şekilde tanıyorsunuz. Bu gece Fenerbahçe formasıyla geldi. Çılgın Fenerbahçelimiz o bizim.
Farklı bir şey.
Selda Öktem, kendisi doktor, siz de Fenerbahçelisiniz tabii ki. Ve Yasemin Merçil, avukat.
Evet.
Şimdi üçte bütün kızlar toplandık <laughs> en sonunda. Fenerbahçe.
En sonunda, gerçekten en sonunda <laughs> saatin birinde.
<laughs> Bugün yayınımız uzadı birazcık, özür dileriz beklettiğimiz için ama hani
Evet.
Rica ederim.
konular konuklar bazen böyle uzayabiliyoruz, böyle şeyler olabiliyor.
Canlı yayın.
Canlı yayın hayatın içerisinde. Şimdi bu sizi bir araya getiren dostluğun dışında da bir şey var. Nedir o?
Evet, hiç belli olmayan bir şey.
Hiç ben hiç
<laughs>
Hiç belli olmuyor.
anlayamadım. <laughs> Ne oluyorsunuz?
Şimdi tabii ki bizi sözcü
Sözcü sen misin?
Yok, hepimiz sırayla konuşuruz ama.
hepimiz <laughs> sırasıyla da konuşuruz da şöyle bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Biz üçümüzün ortak tutkusu belki de futbolu sevmemiz ve Fenerbahçe'yi sevmenin ötesinde aşık olmamız. Bizim Yasemin'le yollarımız Sarı Lacivert Derneği'nde kesişti. Selda doktor kimliğiyle medikal programına konuk olmuştu. Bir Fenerbahçe'den dolayı Selda'yla aramızda bir sempati oluştu.
Peki medikal programında şeyi mi konuştunuz siz?
Sağlık,
Fenerbahçe'yi mi?
Hayır,
sağlık, sağlık.
Bir sağlığım bozuldu bugün, Fenerbahçe gol yedi falan.
tamamen sağlık, check-up böyle. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey mi?
Yok yok.
Doktor olarak geldi. Tabii Fenerbahçe kimliği olunca birdenbire sempati oluştu aramızda. Dedim böyle böyle derneğimiz var. Baktım maçlara gidiyor, onun da kombinesi var. Sonra derneğimize gelmeye başladı ve sonra ayrı ayrı oturuyorduk tribünlerde. Dedik ki neden biz ayrı ayrı oturuyoruz, bir araya gelelim. Bir sevgi yumağı oluşturalım dedik. Şimdi üçümüzün tribünde kombinesi var. Yan yana oturuyoruz,
Yan yana oturuyorsun.
Evet.
birlikte maç seyrediyoruz. Maç öncesi birlikte yemek yiyoruz.
Ay çok şekersiniz. <laughs>
Yani erkeklerin şimdiye kadar yıllarca hep erkeklere atfedilen bu tür davranışları biz üçümüz beraber yapıyoruz.
Tamam.
Maç günleri bizim için özel günler. Bir araya gelip sohbet ettiğimiz.
Sizler de evli misiniz?
Yok, hayır değiliz.
Hayır.
Ha. Ha, eşlerde acaba hani bir şey var mı, bir birliktelik, bir beraber? Kısmet.
Evet.
Ben de değilim. <laughs>
Zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Evli ya da bekar ya da sevgilisi olsun, kim olursa olsun önemli olan aynı takımı tutmak hiç önemli değil. Mühim olan saygı duyması. Çünkü aynı takımı tutmalarına rağmen hiç birbirlerine saygı duymayan, ilişkilerinde iki kişilik yalnızlık yaşayan pek çok çift var.
Tabii ki.
Mesela benim eşim biliyorsun Galatasaraylı, hem de çok koyu Galatasaraylı.
Doğru.
O kendi kombinesi var, Galatasaray maçlarına gidiyor.
Bizim evde Fenerbahçe şampiyon olduğunda Fenerbahçe bayrağı, Galatasaray şampiyon olduğunda Galatasaray bayrağı asılıyor.
Mesela bu hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu oynanan maçı beraber mi seyrettiniz?
Yok, ben tribündeydim, o evdeydi.
Biz beraberdik.
Biz birlikteydik.
Biz beraber seyrettik.
Siz gene beraberdiniz.
<laughs> Evet.
<laughs> Tabii ki.
Hayır, mesela öyle bir şey oldu evde olunca falan ne oluyor o maçlarda? Böyle hani eşinle, Rasim'le şey yapıyor musunuz?
Şimdi açıkça şöyle söyleyeyim.
İddialaşıyor musunuz?
Hiç birbirimize de birbirimizi kırmamak için sadece Galatasaray gol attığında diyelim o havaya zıplıyor. Kendi kendine seviniyor. Ben Fenerbahçe gol attığında havaya sıçrıyorum. Bir kere milli takımın maçını seyrediyorduk. Milli takımın maçı. O kadar ayrı sevinmeye alışmışız ki birbirimize sarılamadık. Ayrı ayrı <laughs> sevindik, havaya sıçradık, oturduk.
<laughs> Ay çok şekerler.
Sonra dedim ki ya farkında mısın bu milli takımın maçı, gel yani <laughs> sarılalım bari.
Sarılalım. Evet.
Sonuçta ama ne olursa olsun insan Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Beşiktaşlı birbirinin tuttuğu şeye, takıma saygı duyuyorsa çok da güzel bir birliktelik de olabiliyor, değil mi?
Doğru. Aslında artı ben burada bir şey söylemek istiyorum. Zaten biliyorsunuz yani kafanıza uygun bir insanı bulmanız, onunla anlaşmanız son derece zor bir ihtimal.
Ha bir de takımı kısmıştı. <laughs>
Hayır bir de çıkıp da sadece Fenerbahçeli olsun diye kısıtlamaya kalkarsak bizim işimiz çok zor. O yüzden o konuda açığız tabii.
Aa tabii ki canım. Her şey olabilir değil mi?
O konuda
Şimdi bizim
Milan'da da.
açığız derken de bir mesaj da vermiş oluyorum.
<laughs> Milan'da İtalya.
buraya
Yani Galatasaray'da olabilir, hiç sorun yok.
kadar çok erkeksi şeylerden bahsettik. Yani tipik erkeklerin yaptığı gibi maç seyrettiğimiz, yemek yediğimizi. Bizim tek farkımız var. Onu vurgulamak istiyoruz şimdi. Biz bayanlar olarak yani bu futbol sevgisinin tek maç izlemekten sınırlı olmadığını, toplumsal bir yönü olduğunu, kişilerin bu sosyallik içinde futbol olgusuyla birlikte kaynaşmasını ve bu sevginin farklı boyutlarla yayılmasını istediğimiz için bir farklılık katalım istedik. Derneğin boyutu bu zaten.
Ve de çocuk gözüyle Fenerbahçe sergisini organize ettiniz.
Bahçe sergisi. Evet. Sarı Lacivert Derneği zaten hem Fenerbahçe sevgisini yaymak, hem taraftar faaliyetlerini geliştirmek, bir de tüm Fenerbahçeli insanlar arasında bir sosyal kaynaşmayı oluşturmak için kurulmuş bir dernek. Ben kurucu üyelerinden biriyim.
Hı hı.
Avukat olmam vasıtasıyla tüzüğünü ben yazdım Sarı Lacivert Derneği'nin.
Eski başkanı da zaten derneğin başkanı iki dönem Yasemin'di, bir kadındı.
Hmm.
Yani bir taraftar derneğinin başkanı.
Yani 500 erkeğin içinde bir bayan olarak başkan seçildik. Ve güzel bir görev dönemi yaptık.
Hiç kısmet çıkmadı.
<laughs>
<laughs> Ben olayım magazin sayfası. <laughs>
Ya orası farklı bir olgu yani siz tepedeki insan olunca öyle kısmet zor.
Tabii canım, şaka yapıyorum, işin esprisi orada. Bana da ne konuklar geliyor yani o yani çok <laughs> Onunla ilgili bir şey değil.
Şimdi bu çocuk gözüyle Fenerbahçe sevgisi genç nesillere gene bu sevgiyi yaymak ve iletmek için yapılmış. Ve geleceğin renkleri diye görüyoruz biz sarı lacivert. Belki biraz abartıyoruz ama bizim için çok önemli iki renk.
Hı hı.
Bu yarışmayı çocukların gözüyle bu sarı lacivertin onlar nasıl görüyorlar? Bu sevgi nasıl? Onlar bize yansıtsınlar istedik. 7-12 yaş grubu çocuklar katılıyor.
Şimdi 7-12 yaş grubu çocuklar katılabiliyor ve yarışmanın başvurunun son tarihi 28 Kasım Cuma.
Aa, çok az kaldı.
Çok az kaldı.
Peki nasıl, nereye başvuracaklar?
Bize Fenerbahçe'deki Sarı Lacivert Derneği'ne 0216 449 45 00 ve 03'e kadar hatlar devam ediyor.
Bizim dernek merkezimize.
Şöyle bir şey söyleyelim.
İnternetten?
Sporla internette www.sarılacivert.org.tr adresinden ulaşabilirler.
Yok, sadece org.
Sadece org mu? <laughs> Sadece orgmuş.
Peki, sarılacivert.org.
Ve bu arada şunu da özellikle de vurgulamak istiyoruz. Çocukların Fenerbahçe'ye olan sevgilerini biraz da sanatla bütünleştirmelerini istedik.
Hı hı.
Ve en güzel anı ve bu yarışma sonrasında ödül olacak eserler bir sergide yer alacak. Çocuk Gözüyle Fenerbahçe sergisinde, ondan sonra Sarı Lacivert Derneği'nin 2009 takvimi olarak bastırılacak ve çocuklara, dereceye giren çocuklara bir 70-80 çocuğu otobüsle Fenerbahçe antrenmanına götüreceğiz.
Ha.
Futbolcularla ve teknik heyetle tanışmalarını sağlayacağız.
Oo. Ay muazzam bir şeymiş o çocuklar için.
Kesinlikle Fenerbahçe Stadı'nın ve Fenerbahçe Müzesi'ni gezmelerini sağlayacağız. Tabii ki futbolcuların imzaladığı formadan topa kadar hediyeler de var.
Formalar.
Burada Yasemin de dediği gibi amacımız taraftar olarak Fenerbahçe ve futbol sevgisine hizmet etmek. Ben bir şeyden daha altını çizmek istiyorum. Demin çok iyi bir noktaya temas ettin. Tribünlerde, özellikle Fenerbahçe tribünlerinde bizim gibi kadınların sayısı gerçekten o kadar arttı ki çok güzel bir stat. Ve artık işte bizler gibi kendi mesleği olan, kendi parasını kazanan, kendi kombinesini alan, üzerimizde farklı formalar var. Sürekli Fenerbahçe ürünlerini alan, Fenerbahçe maçlarına gelen de bir kadın taraftar kitlesi var. Biz buradan tüm taraftarlara, Fenerbahçeli taraftarlara, çocuğu olan 7-12 yaşındaki tüm taraftarlara sesleniyoruz. Bu yarışmaya katılsınlar. İstanbul civarında yapılıyor bu yarışma.
Şimdi bak mesaj geldi. Almanya'dan bu yarışmaya katılabiliyor muyuz diye. Ne yapacağız?
Maalesef Almanya'dan katılamıyoruz bu sene için.
Bu sene için biraz sınırlarımız süre az olduğu için İstanbul çapında başladık ama önümüzdeki yıllardaki hedefler hem ulusal bazda ya da işte tüm dünya çapında da olabilir inşallah. Yavaş yavaş çapı büyürse öyle bir noktaya gelir.
7 ile 12 yaş arasındaki çocuklar Fenerbahçe sevgisini ortaya çıkartacak resimler yapıyorlar. Daha sonra belli bir jürinin önünde, şimdi jüride kimler var onu da soracağım.
Evet.
Jürinin önünde jüri bu resimleri eliyor. Daha sonra bu resimlerden dereceye kalanlar takvim haline getiriliyor.
Ya, sergi takvim 12 ay olduğu için
Zaten 12
Sergi,
o biraz daha 12 kişi yenecek ama sergide
12.
hatta şöyle bir projemiz de var.
sergi.
Bu ilk 12'ye giren resimleri zaten aylık takvim olsun diye 12 kişilik bir düzenledik ödül olarak. Hatta bu resimlerin baskıları olan tişörtler bastırılıp bunların da satışa sunulması gibi bir projemiz de var. Yani bu resimleri çok yönlü bir şekilde kullanmayı
Çok güzel.
Kullan.
düşünüyoruz.
Peki bu resme sarı lacivert mi çizmeleri lazım? İki renk mi yani?
Hayır, hayır, öyle bir sınırlama yok.
Yo değil. <laughs> Hayır.
Sadece önemli olan Fenerbahçe için ne hissettiklerini ortaya koyabilmeleri.
Serbest teknikle yapılıyor resimler.
Ha.
Ebatlarını da istersen söyleyelim.
Tabii lütfen.
Resimlerin en az 20 çarpı 30, en fazla 35 çarpı 50 ebatlarında olması gerekiyor. Sulu boyadan pastele kadar, renkli kaleme kadar her türlü malzemeyi de kullanabilirler.
Kuru boya.
Kullanabilirler.
Her türlü renk. Fenerbahçe sevgisi deyince ne hissediyor, ne görüyor? Zaten çocukların hayal dünyaları çok geniş.
Çok geniş, doğru söylüyorsun.
Gerçekten çok güzel resimler geleceğini düşünüyoruz. Jüri dedin biraz önce.
Dedim
Şimdi jüride Bedri Baykan var, ressam.
evet.
Can Barslan var, karikatürist. Selçuk Yula var, spor yazarı. Feryal Peregene spor yazarı. Rahmi Eyüboğlu sanat danışmanı ve Yalçın Haker Sarı Lacivert Derneği'nin
Ve Yalçın Haken.
Şu anki başkanımız.
başkanı, şu anki başkanı.
Zaten daha detaylı bilgileri almak için de www.sarılacivert.org'a girerler izleyicilerimiz.
Evet.
Oradan detaylı bilgileri alırlar. Daha sonra da size resimler gelir. Biz de güzel resimleri alalım Esra buraya.
Kesinlikle hakikaten seçilenler ve çok da ilk üçü değil mi?
Seçilen çocuğu falan nasıl yapmış falan. İlk üçü.
Ben hemen şunu da göstermek istiyorum. Bu da bizim statta dağıttığımız, yine bu hafta yine cumartesi günü oynanacak maçta dağıttığımızda el ilanlarımız.
Hı hı.
Bağdat Caddesi'nde de zaten bu ilanlar dağıtıldı. Bu arada sana da çok teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı tanıdığın için. Hem kadın ve futbolu konuşmak için.
Ay ben çok teşekkür ederim. Aynen. Keşke daha uzun vaktimiz olsaydı, daha uzun konuşsaydık. Son 20 saniyem varmış programı kapatmak için. Hüseyin <laughs> yukarıda kulağımda çıldırmış vaziyette. Ama sonuçlarla beraber bekliyorum.
Kesinlikle.
Çocuklar hani 3 bayan, 3 çocuk falan.
Tamam, kucağımızda.
Öyle bir hoşluk.
Seviniriz. Çok seviniriz.
Süper, kucağımızda değil mi?
Bizimkileri yetiştirebilir miyiz o zamana kadar?
Kısmet bakın, hadi hadi hadi.
Ha gayret.
<laughs> Ve sayın seyirciler, yarın akşam saat 23'te tekrar görüşeceğiz. <laughs>